Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Herkes adına selam almış olayım.
El, elhamdülillah. Ee, Ramazan e, programımızın Cenk'le yaptığımız e, dördüncüsüne ve sonuncusuna geldik. Ramazan'da e, ilk üç programda Ramazan'ı farklı yönleriyle kendi aramızda sohbet ettik, konuşmaya çalıştık.
Aynen.
E, son hafta da malum Ramazan'ın son haftası dendiğinde ilk akla gelen şey Kadir Gecesi oluyor değil mi?
Sonra bayram.
Evet, ondan sonra da bayram oluyor. Evet. E, bugün nasip olursa e, Kadir Gecesi ve Kadir Suresi tabii ki şeyinde, merkezinde konuşmaya çalışacağız. E, Kadir Suresini okuyarak başlayayım. Olabilir mi? Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahu azim. Evet, Kadir Gecesi aslında bize ilk programda da söylediğimiz gibi Ramazan'ı asıl farklı kılan birinci, evet, evet.
Ramazan'ın Ramazan olmasını sağlayan belki de. Yani asıl
Ramazan'ı Ramazan kılan şeyin aslında biraz da tam da önemini vurguluyor Kadir Suresi.
kesinlikle. Aynen öyle. Hatta şimdi şey geldi aklımda sen onu söylerken de Kadir Gecesi'nden sonra böyle bir relax bir şey olup hani böyle teravihin öyle internette yayınlanıyor. Teravihe gidiş şeyi diye. İşte birinci gün trendi, aynen trendin pik yaptığı, sonra iyice artık arkasının Ramazan şey bayram olduğu ve o bir belki bir relaksa sokan işte yirmi yedinci gecesi diye de meşhur olan e, bununla ilgili e, rivayetlerden belki yola çıkarak e, sağlanan bir gece, e, Kadir Gecesi.
Trendin düştüğü
Ama senin de bahsettiğimiz, ilk programda bahsettiğimiz e, Ramazan'ın Ramazan'ı Ramazan kılan şeyin Kur'an'ın inmeye başladığı ay olması ve aslında o ay içinde bir gecede e, inmeye başlamasını anlatan bir şey ve bunu işte Kadir Gecesi üzerinden değerlendiren, Kur'an'da bu manada tek böyle bahsedilen özel bir şey, e, gece, özel bir vakit.
inmeye başladı.
İşte Cuma namazı da var ama Cuma namazı bunun kadar vurgulu ya da herhangi bir e, gecenin ya da herhangi bir günün bu kadar vurgulandığı başka bir şey hatırlamıyorum ben.
Evet.
Kadir Gecesi'nin vurgusu çok çok vurgulu bir şey yani.
Onun için çok önem atfetmiş. İslam toplumu da çok büyük önem atfetmiş Kadir Gecesi.
Evet. Tabii bu önemi bazen yanlış yönlere, yönlere de kanalize etmiş. Bugün onu da konuşacağız. Mesela e, Kur'an-ı Kerim'de özellikle veya işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şeyinde de e, bize gelen rivayetlerde de şu gecedir mesela denmemesinin ben bir hikmeti olduğu şahsen kanaatindeyim.
Evet, hatta Allah tarafından unutturulduğu e, söylenen, hangi gece olduğu unutturulduğu söylenen böyle bir tabii kültürel olarak da bir sürü şeyin katıldığı bir yapı.
Evet.
Bu gece diye bir gecesi yok.
Bu gece diye bir gecesi yok.
En en şey işte muteber kabul edilen yirmi yedisi, o da zannedersem İbn Abbas'tan gelen bir rivayette işte o günü çok nurlu gördüm. İşte melekler ve ruh iner ayeti üzerinden daha böyle aydınlık gördüm ile ilgili.
Hı.
yirmi yedinci gece olduğu ile ilgili bir galip zan olarak değerlendiriliyor.
Galip zan. Evet.
Yoksa <clears throat> bunda da bir sürü benim kendimce düşündüğüm hikmetler olduğunu düşündüğüm bir yapı. Çünkü e, peygamberin, Kur'an'da bahsedilen peygambere vahyin indiği zaman e, çok önemli bir vakit.
Evet.
Ve Peygamber Aleyhisselam'ın da belki bilmiyorum tabii Allah tarafından unutturulduğu üzerinden merkezinden alırsak orada Allah'ın kudreti üzerinden bir şeyimiz olamaz ama e, Allah Resulü'nün çok önemli bir günü. Hira oradan geri dönüyor.
Evet.
Hatta işte bize anlatılan rivayet üzerinden söylediğimizde.
Evet.
Yani bunu unutmasının, bunun zihninde tutmamasının pek mümkünatı olmadığını düşünüyorum ama Allah Resulü'nün ben bunu bile isteye, bunu böyle bir ritüelvarı bir şeye dönüştürmemesi, kendi tecrübesini herkesin tecrübesi belki olmasını istememesine bağladığım bir düşünsel şeydeyim, durumdayım.
Evet. Evet. Benim aklıma şey de geliyor Cenk. Mesela bazı konuşmalar yaparız, konuşuruz. Biz anlatmaya çalıştığımız, an, önem atfettiğimiz bir nokta vardır. Ama araya üçüncü bir şahıs girer ve o verdiğin bir örneğe takılır mesela. Ve oradan yürümeye çalışır ve sen orada tabiri caizse bir hafif böyle ses tonunu yükseltirsin. Bir dakika, konu o değil. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum diyerek sanki o detayları, onların bir detay olduğunu, asıl konunun ya dikkat çekmeye mesela çalışırız, çalışırsın yani. E, biraz bana bu da bununla da irtibatlı, ilintili geliyor bu.
Evet.
Neden? E, çünkü konu bu değil. Yani konu gecenin, bu gecenin işte perşembe mi salı mı, işte yirmi beş mi yirmi yedi mi olduğundan ziyade yine o Ramazan'la alakalı konuştuğumuzda vahyin insanoğlunun e, ufkuna, vahyin insanoğlunun kaderine nasıl bir müdahalede bulunduğunun tefekkür edilmesi. Veya evet, yani bunun üzerinde durulması asıl konu.
Kadir'in kelime manasından
Yoksa perşembe miydi, çarşamba mıydı, salı mıydı? Perşembe de Rabbimizin, cuma da Rabbimizin, cumartesi de Rabbimizin yani.
kesinlikle. Öyle bir mübareklik diye bir şey yok.
Evet.
Yani o zaman Allah'ın günleri arasında bir şey, kategorizasyon yaparsın ki bu Allah'ın yapmadığı bir kategorizasyon.
Evet.
Yani şimdi dediğin şey önemli. Yani peygamber için ya da e, Vahiy, yani daha doğrusu Kadir Gecesi ne oldu? Ne oldu?
Evet. Bu sorunun cevabı.
İlk, ilk birinci soru bu. Yani bir, bu sorunun cevabını şöyle veriyorsak Kadir Gecesi'nde Kur'an nazil oldu. Ya da buna bir sürü cevap verilebilir. Ama benim cevabım şu. E, Muhammed Aleyhisselam Kadir Gecesi'nde vahiy ile tanıştı.
Evet.
Vahiy ile tanıştığı gündü. Ve oradan bütün insanlığa bunu anlattığı, aktardığı, tebliğ ettiği, Resullük yaptığı, elçilik yaptığı bir oluşumdu. Yani o günün önemi Peygamber Aleyhisselam için kendisinin vahiy ile tanışma günü aslında bu.
Tabii.
Bu hepimiz için e, farklı farklı vahiy ile tanışma günleri olabilir. Ben kendimce işte bin dokuz yüz doksan altı yılında öyle vahiy ile Kur'an'la tanıştığım bir zaman dilimi hatırlıyorum.
Tabii.
Bu peygambere inen ve Kur'an'ın ilahi mesajın ilk e, e, kendi tebliğcisiyle tanışmayı küçümsemek, hafife almak değil. Ama benim de Kur'an'la tanıştığım günün en azından benim için bir öneminin olması gerekiyor.
Kadir Gecesi oydu diyorsun.
Aynen. Yani benim vahiy ile tanışma gecem. Eğer Resulullah Aleyhisselam'ın vahiy ile tanışma gecesi o günse benim de kendi kişisel şeyim, e, tanışma gecem benim için en azından önemli olması. Senin için değil. Peygamber o gün tanıştığı ve Kur'an inmeye nazil olduğu için Müslümanlar şu an Kadir Gecesi'nin Kur'an'da yer aldığı için e, farklı farklı bir sürü şey yapıyorlar. Ama kendi Kur'an'la tanışma gecemize de en azından önem vermemiz gerekiyor ki çünkü Allah o zaman Peygamber Aleyhisselam ağzından onun bin aydan daha hayırlı olduğunu söylüyor ki bin biliyorsun ki Arapça çokluktan kinaye.
Çokluktan kinaye.
Yani bir insanın, yani Arap'ın belki de tahayyülündeki en uzun şey. Çünkü kaç yıl yaşarsın diyorlar? Bin yıl diyor. Bin bir yılda yaşamayacağım demek değil bu.
Tabii.
Bin ay da çok uzun bir sene. O zaman vahiy ile tanışıklık olması Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında bin aydan daha hayırlıysa benim de vahiy ile tanıştığım günün gerçekten böyle bir gün olması gerekir. Ben öyle bir ehemmiyette bakarsam günler belki de bu e, düzeyde daha büyük bir anlam kazanır. Yoksa o Peygamber Aleyhisselam'ın kişisel tecrübesi de evet ümmeti bir bakımdan bağlar mı? Bir bakımdan bağlayabilir.
Tabii ki.
Yani çünkü gerçekten o zaman inmeye başladı ama benim o Kadir Gecesi'nin şeyini hissetmeye başladığım zaman da kendi vahyimle, vahiyle tanıştığım zamanı e, düşünürsem daha makul. Anlatmıyor muyuz? Anlatırız yani.
Evet.
İnsanlar da anlatırlar. İşte mesela internette bir ara video vardı. Ee, Avustralyalı gencin e, iman etme hikayesi. İşte Allah'ım bana göster diyor. Yıldırımlar bekliyorum diyor falan. Bir baktım diyor sana bu kitabı göndermemiz yetmemedi değil mi?
Mucize olarak yetmez mi?
Yetmedi mi ayeti varken diyor. Heh. İşte onu anlatıyor. Bir başka arkadaş abi ben böyleydim şöyleydim.
Her Evet.
Muhammed Esed mesela anlatıyor yine.
Mekke'ye giden yolda.
Mekke, Kur'an okumuş öncesinde e, ayetleri biliyor ama dönüşümü gerçekleştirdiği yer metrodaydım. İnsanlar çok asıklardı ve eve geldiğimde Asr suresi işte insanlar hüsrandadır ayeti gördüğümde etkilendim diyor. Herkesin aslında Kur'an'la böyle bir tanışıklığı ve o tanışıklıkla ilgili e, Bir dönüşüm sürecini yaşadığı bir zaman dilimini hatırlar yani. İşte
Aslında şey var, hani şöyle bir cümle kullanırız. Benim, sen de duymuşsundur. Hani cahiliye dönemimdeyken ifadesi.
evet.
Şimdi bu ifade tabii heh, kastedilen şey Kur'an'la tanışmadan öncedir aslında.
Ya da Kur'an'la tanışmadan önce. Evet.
Eğer kastedilen şey şu anda tam doğru noktadayım kastediliyorsa bu bir başka bir problemi barındırıyor.
Tabii başka bir şey var.
Ama kastedilen şey ay Kur'an'da Kur'an'la tanışmadan önce denilen nokta ise aslında tam da işte Kadir Gecesi'nin, ben Kadir benim kendi Kadir Gecem'de demek istiyoruz aslında.
Aynen. Aynen.
Ve ben e, kendi adıma da mesela hiç e, şey yapmam. E, lise döneminde işte kendimizce bir atraksiyonun, bir e, faaliyetin içerisinde insanlara bildiğimiz, dilimizin döndüğü kadar tebliğ yapıyorduk. Ta ki bir hocanın bizi, bize şunu sorana kadardı. Hani kaderim değişti gibi bir ifade kullanırız ya.
He, aynen, aynen.
Onu gördükten sonra orada kaderim değişti. Aslında tam da buydu. E, şunu söyledi. Ya dedi siz insan, insan ne yapıyorsunuz? Dedik biz İslam'ı anlatıyoruz dedik. Dedi ki ne anlatıyorsunuz? O gün mevcut elimizin altında kitaplar vardı. İşte A şahsının, B şahsının yazdığı kitaplar. O dedi ki, dedik İslam onlar değil ki dedi. Nasıl yani dedik biz. Şu o ana kadar hiç şey yapmadığımız bir şey, alışık olmadığımız bir şey. Neden? İşte X'i anlatırken, bilmem ne efendinin kitabını anlatırken aslında İslam'ı anlatıyor. O dedi onun İslam'dan anladığıdır dedi. İslam dedi, siz Kur'an'ı vakı hiç okuyor musunuz? Tabii okuyoruz. Ezbere bildiğimiz sureler. Hayır dedi. Anlamaya çalıştınız mı? Ve ben o cümleden o itiraz bizim için aslında dönüşümün başladığı yerdi.
Dönüşüm başladığı yer.
Ondan sonra Kur'an'ın bu sefer kaldık İmam Hatip'te olmamıza rağmen e, Kur'an ah bu sure ne diyormuş, bu ayet ne diyormuş derken o heyecanımı mesela kendi adıma hiç unutamam yani. İşte dört arkadaş oturuyorduk geceler boyunca, vay o ayet mi varmış, bu ayet mi varmış, ay bu surede bunu mu söylüyormuş. Yani tabiri caizse aklıma şey geliyor benim. E, Vahiy Muhammed Aleyhisselam'a geldiğinde işte Darül Erkam deniliyor ya, bir grup gencin e, toplandıkları ev.
Orada evde toplanıyorlar.
Bugün hangi sure geldi? Böyle heyecanına yakın bir heyecan yaşadığımı hatırlıyorum. E, Allahü Teala'dan inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz bunu Kadir gecesinde indirdik derken aslında insanoğlunun o günkü Arap toplumu açısından düşündüğümüzde e, gerçekten her konuda tefessüh etmiş, yani iflas etmiş bir toplumu Allahü Teala'nın artık e, ilahi bir şeyi, ilahi bir seslenişi ve ona o seslenişi Peygamber Aleyhisselam da bulamıyor. Hani ayet-i kerimede diyor ya, sen bilmezdin diyor biz sana bildirene kadar. İman nedir, kitap nedir bilmezdin diyor.
Kitap bilmek.
Neden? Bazen problemi görürüz, yanlışlığın olduğunu görürüz ama doğrunun ne olduğunu söylemek bu bir meziyet işidir.
Bilmek.
Onu bilmek o bir meziyet işidir. Dolayısıyla o bilmek biraz vehbi Allah tarafından işte Kadir Gecesi'nde Ee, insanoğlunun tabiri caizse o güne kadar peygamberler silsilesinde yeniden bir müdahalesi. Ama hayatımızda o senin söylediğin ifadelerde olduğu gibi hayatı, hepimizin hayatında hani e, Kur'an'ın o mesajı, manası ve o e, tevhidi odağında buluşmamış her yanımızı Kur'an'la buluşturduğumuz nokta aslında mahiyet itibariyle Kadir Gecesi'dir.
Bizim için, bize ifade, aynen bizim için Kadir Gecesi.
Bizim için Kadir Gece, Kadir Gecesi'dir yani bu. Çünkü e, vahyin ilk inmeye başladığı ayetler olarak düşündüğümüzde hani bazıları Fatiha suresi olduğunu da söylüyor. Veya e, he, evet.
Hazreti Ali Mustafa'nın da o, yani, o, odur yani Fatiha.
Ama en nihayetinde bir beş ayet veya altı ayetten bahsediliyor. E, Kur'an'ın tümü değil.
Tabii.
Ama öyle beş altı tane ayet ki adamı böyle tabiri caizse sendelettiriyor. Yani nasıl bir hayat yaşıyormuşuz dedirtiyor. Bu açıdan Kadir e, Gecesi dediğimiz geceyi Kur'an'la buluşma veya Kur'an'la yeniden bu hayatın bir e, şeyden geçirilme, yani bir kritikten geçirilmeye başlanma gecesi olarak görmek gerektiğini düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani orada aynı düşünüyoruz. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın kendi hayatında işte o kritik dediğimiz ya da yol, senin söylediğin yine Allah'ın ayette söylediği sen kitap nedir iman nedir bilmezken biz seni doğru yola eriştirmedik mi ayetiyle ilintili olarak o zaman görüştü, o zaman buluştu, o zaman e, şey yaptı, e, vahiy ile tanıştı ve hayatı bunun üzerine devam etti. Belki de onun için diyorum tabii e, böyle bir kesin bilgi değil ama onun için gizledi, onun için e, belki de işte gizlendi ve söylenmedi.
Evet.
E, çünkü o peygamberin tecrübesiydi. Peygamber Aleyhisselam'ın kendi yaşadığı bir tecrübeydi. Bu evet ümmetin e, birleştiği bir nokta olabilir gerçekten. Ama ve lakin biz de kendi günümüze bu derecede bir önem atfetmemiz gerekiyor demek. Çünkü Kadir Gecesi'nde Kadir Gecesi yapan yine vahyin inmesi. Oradaki ana şey oradaki bir gecenin kutsanması değil. Kur'an'ın insanlığa hitap etmesine başlanması ya da vahyin insanoğluyla işte Arap toplumuyla onların o, orayla buluşması ve bize intikal etmesi için bir süreçti. Ama bu biz başka bir günde, başka bir zamanda bunu ele geçirdiysek, bu e, vahyi özümsediysek en azından o gece kadar bir hayır vermemiz gerekiyor. Bir, bir şey vermemiz gerekiyor ki o zaman gerçekten anlam bulabilsin.
Evet.
Yoksa tabii ki peygambere indiği için, Kur'an'ın bizimle buluştuğu için, Allah'ın bize o gecede insanlığa hitap etmesini seçtiği için, evet işte türlü şeyler var ki Peygamber Aleyhisselam zaten o kadar bir ritüel şeklinde Kadir Gecesi haydi hep beraber camiye gidelim.
Böyle bir şey yok tabii.
Öyle bir şey yok yani, kendi evinde kıldığı teravih yine aynı devam ediyor. Hazreti Ayşe diyor ki bu duayı et. Çünkü işte o dua ediliyor. Böyle yapılan bir durum. Bu kadar işte belki ilk konuşmadaki gibi bu kadar özel günlere bunlar bir dönüşüm için fırsat olabilir. Fakat insanoğlu şunu yapıyor.
Kolay yoldan e, heybeyi doldurma telaşında.
Evet.
Kur'an diyor ya, aynen aceleci insan, kahrolsun insan ne kadar acelecidir diye.
Bonusların peşindeyiz. Evet.
Yani oraya gideyim, işte bin aydan hayırlı, yani hesap yapılıyor. Biz yani <laughs> yapmış mıyımdır? Yapmışımdır. Böyle kendi çocukluğumu, gençliğimi şey ettiğimde. Burada iki rekat kılarsak iki çarpı bin, iki bin rekat demektir. O zaman şu kadar sevap varsa şu kadar da.
Evet.
Böyle, böyle bir şey değil yani. Allah'ın bahsettiği de kanaatimce bu değil.
Evet.
Ee, bunların yapıldığı bir şeyi çok seviyor insanoğlu. Böyle bir şey değil. Bu Kur'an'la tanışmak ve onu hayatına intikal ettirilme gecesi bu gece. Onun için ettirdiysen bin aydan hayırlı. O tanışıklık devam ettiyse, o yolculuk devam ettiyse bin aydan daha hayırlı. Yoksa orada işte kıldığın, yaptığın <laughs> sevap ya da yani işte onların şeyim var yani onu da nasıl şey yapacağız yani rekat bir sevap mı demek, bir sevap ne demek, üç bin mi demek, yedi bin sevap ne demek, on bin sevap ne demek, bunlar, bunlar ne demek yani?
Rekat sayısı. Evet. Mesela.
Böyle bir Allah'ın kilogram bir tartısı mı var?
Evet.
Kur'an'da böyle bir tane ayet yoktur işte, anca bire yedi, yedi yüz verilen ayetle o da kattır yani.
Bir, bir, bir sene işlediğim bütün günahları, evet, sebametten
Yani yedi yüz bir şey değildir. Rakam değildir yani.
altı yüz doksan dokuzdan sonraki yedi yüz değil bu.
Değildir. İşte bu o terazinin işte bir tarafları ağır, bir tarafta burada bir günah var, orada bir tane sevap olursa ya da iki sevap olursa eşitlenecek gibi bir kümülatif ya da niceliksel bir şey değildir.
Evet.
Niteliksel bir şey vardır orada.
Tabii.
O nitelik önemlidir ama toplum bunu sever.
Aslında evet.
Yani insanlar bunu severler yani.
İki, ikinci ayet aslında çok düşündürücü. Benim Kur'an-ı Kerim'deki bu kalıp çok dikkatimi çekiyor Cenk. Ve ma edrake.
Evet.
Hani ve ma edrake. Yani sen hiç düşündün mü yani bunun ne olduğu hakkında, bunu idrak edebildin mi?
İdrak ettim mi?
Yani bu müdahalenin, yani şu Mekke veya şu dünyaya nasıl bir müdahale olduğunun farkında mısın?
Senin hayatına.
Bunu anla. He, senin hayatına fark, yani hissedebiliyor musun bunu? Biraz e, hani çok es geçti.
Bu çok es geçtiğimiz bir şey aslında. Şimdi söylerken tekrar böyle bir düşün, düşünüyorum da evet, çok es geçtiğimiz bir şey.
Evet. Yani çünkü mealler biraz olayı bence, bir meallerin birçoğu diyeyim, hepsini yargılamayayım. Birçoğu aslında evet sen bu gecenin ne olduğunu nereden bileceksin deyip geçiyor.
Sanki arkasında cevap varmış gibi.
He, arkasında cevap varmış gibi. Veya şimdi cevabını veriyorum. Hayır, insanoğlunun tefekkür ettiğinde cevabı üzerinde derinleşebileceği bir soru aslında. Ve mâ edrake.
O aynen.
İn...
İdrakı nasıl yapacağını da gösteriyor. Cevap değil o.
Tabii cevap değil. Cevap da beklenmiyor aslında burada.
İdrak et. Bak aynen. İdrak, idrak bak binaydan hayır. Bunu bir düşün. Bunu bir gerçekten idrak et. Binaydan hayırlı olmak ne demek?
Ne demek?
Melekler ve ruhun inmesi ne demek? Bunu sen idrak et. İdrak edeceğin şey melekler ve ruhun inmesiyle bin aydan hayırlı olması değil.
Değil. Değil.
Bunlar veri. O verilerle idrak etmeni gerçekleştir gibi.
Tabii. Evet. Ee, ve işte ondan sonra bu bin aydan daha hayırlıdır ifadesi ve o gece melekler iner de iner mesela. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim min kulli emr. Rabbinin izniyle inmesi mesela beni yine düşündüren ifadelerden bir tanesi. Yani bu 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 gecede veya bu günde e, Resulullah'a konuşan bir Allah'tı.
Ne o kendi zihninden kurguladığı bir şeydi, ne de başka bir şey. Ee, Allah'ı işte idrak edebilmek tabii ki e, çok çok zor bir şey.
Vahyi.
Yani çok imkan, hatta imkan, imkan dahilinde olan bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Çok zor. Değil. Verilerle bir şey yaklaş yani.
Heh, yaklaşmaya, or, bir kanaat sahibi oluşmaya çalışıyoruz.
Kanaat sahibi olmaya çalışır.
Yoksa insan şunu düşünüyor, Allah'ın cömertliği ne demek? Ben düşünüyorum, hayatımda en cömerti düşünüyorum ki haşa bu Allah'ın cömertliğiyle nasıl kıyas edilebilsin yani?
Eskilerin şöyle bir sözü var yani. Zihnine ne geliyorsa bil ki o Allah değildir. Çünkü insan zihni sınırlı yani.
Evet, onun sınırlı.
Cömertliği de, görmesini de, bütün sıfatlarıyla beraber e, sınırlı.
Evet.
Evet.
O demek ki Kadir Gecesi'nin üzerinde gerçekten o vema edrake kalıbının bence, yani nedir bu gerçekten?
Durmamız gerek.
Yani bu gece e, bizim işte kıldığımız bir vakitle bir senelik günahları temizleme gecesi mi? İşte efendim bin aylık e, günahlarımızı ki değil.
Bin ay.
Yani bu Kur'an-ı Kerim e, başka bir şeye dikkat çekiyor burada.
Kesinlikle değil.
Hadi bu cevabı verdik diyelim. Peki bu Kur'an'ın kattığı şey ne? Bunun üzerinde gerçekten düşünmeye muhtaçız.
Kesinlikle. Ondan sonra da bayramımız olsun.
Programımızın inşallah.
İnşallah.
Peki bizlere iştirak ettiğiniz için teşekkürler. Biz böyle dört güzel sohbet yaptık kendi aramızda.
Yani kendi aramızda. Aynen.
Umarım müstefit sizler de olursunuz.
İnşallah hayırlı bayramlar herkese şimdiden. İnşallah güzel bir Ramazan ve güzel bir bayrama erişiriz diyelim.
Amin. Hayırlı bayramlar diliyoruz.